Yönetici asistanlığı. 5 yıllık deneyim mi? Yok artık. Bu neymiş? Oo, bu da çok uzak ya. Dünyanın bir ucu.
Ne oldu? Uygun bir şeyler yok mu kızım?
Bakıyorum ama.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Mektep nasıl geçti bakalım?
Çok iyi ödevinden peki aldım.
Aferin benim akıllı torunuma.
Anneciğim, hadi çık bakalım üstünü değiştirsen.
Tamam anne.
Abla, nasıl geçti iş?
Sitare Hanım yok mu?
Niye gelmedi mi?
Siz birlikte çıkmadınız mı?
Atölyede değil miydi? Yani öyleydi de biraz erken çıktı o. Pek iyi bir gün geçirmedi de bugün.
Ne oldu ki kızım?
Bir sorun yaşadı. Sonra da bayağı morali bozuldu tabii. Hadi ya. Da bana eve geleceğini söylemişti. Nereye gitti ki acaba? Al. İmzaladım işte.
Artık sen rahat, ben daha da rahat. Şöyle yan yan bakma. Beni yarı yolda bıraktığını unutmadım Sitare. İşimi sağlam alıyorum.
O zaman öyle olması gerekiyordu, öyle oldu.
Tamam. <laughs> İşte şimdi böyle olması gerekiyor. Birden ortadan kayboldun. Sahne boş kaldı. Bir sürü ıvır zıvır getirdim, şarkıcı diye sahneye çıkardım. Ne kadar zarar uğradım, senin haberin var mı?
Tamam. Artık tasmayı taktım boynuma işte. Rahat ol.
Haşa, tasma demeyelim. Tasma demeyelim de benim garantim diyelim.
İmzaladım artık. Ben gideyim.
Eski yuvana, Mayros'a hoş geldin. Artık 5 sene bu sahnedesin. Beni bırakıp başka bir yere de gidemezsin. Hadi. İşte bu. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Staremiz, billur sesli, güzel staremiz eski yuvasına geri döndü.